Türkiye'nin alanında başarı ödüllü kişiye özel hediyelik firması Hediyenizburda'dan tekrardan merhabalar. Kullanmaktan çok keyif aldığım bir ürün. Perakendede de kurumsalda da çok satan bir ürün. Çelik termos bardakla karşınızdayım. Ürünümüz ortalama olarak 2,5 saat kadar içeceklerinizi sıcak ya da soğuk tutma özelliğine sahip ve taşıma kapasitesi 500 ml'dir. Ürün üzerinde bir isim, arma, logo, sembol baskısı yapabiliyoruz. Bu kısım aslında tamamen hayal gücünüze bağlı. Oldukça da uzman bir ekibe sahibiz. Gelişmiş fiber lazer baskı tekniğiyle hiçbir şekilde silinmeyen bir baskı yapıyoruz ürün üzerinde. Ürün sizlere özel kutusunda ve hediye paketinde gelmektedir. Hediye olarak düşünüyorsanız da hiçbir şekilde sunum telaşı yaşamanıza yer bırakmıyoruz. Ürünün siparişini vermek için bizlere WhatsApp'tan ya da web sitemiz üzerinden ulaşarak hızlı bir şekilde siparişinizi oluşturabilirsiniz. Ürün üzerinde özel bir çalışma yapacaksak logo, arma, sembol gibi mutlaka WhatsApp'tan dönüş sağlayarak satış personelimizden destek almanızı da rica ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşünceye dek hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Oh, stand now. Stand by me. Stand by me.